Hukuk yoluyla haksızlık yapılır mı? Bal gibi yapılır. Nasıl yapılır? Kanunlarda ev sahibi kiracı meselesiyle ilgili. Kanunlarımızda maalesef eğer sen ev sahibiysen evinin üzerinde hiçbir hakkın yok. Evinde oturan kiracı senden daha çok hak sahibi. Hukukta ev sahibine verilmiş, kağıt üzerinde verilmiş birkaç tanecik hak var. Onlardan bir tanesi de ihtiyaç sebebiyle tahliye isteyebilirsin. Yani dersen ki evde ben oturacağım ya da çocuklarım oturacak ya da annem babam oturacak. Yani usul veya furuumdan, yani annemden babamdan, dedemden yukarı doğru, aşağı doğru da çocuklarım, torunlarım varsa onlar oturacak diye evini tahliye edebilirsin diye bir hak var. Kağıt üstünde böyle bir hak var. Lakin bu hakka ulaşmak için anandan emdiğin sütü burnundan getiriyorlar. iki bin yirmi iki yılının, bak iki bin yirmi iki yılından diyorum, Kasım ayında ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açtım. Tam bir sene sonra iki bin yirmi üç yılının Kasım ayında mahkeme baktı. Bir sene bekledikten sonra nihayet sağ olsun baktı. Ve bizim tahliye sebebimizi haklı buldu. Ve tahliyeye karar verdi. Zannetmeyin ki tahliye karar verdi ve ev boşaltıldı. Bunun gerekçeli kararının yazılması bir buçuk ay sürdü. Bir buçuk ay boyunca, yani on iki ay zaten oturmuştu dava açtıktan sonra. Ha bu arada bedavadan oturuyor, üç bin liradan. on beş bin liralık evde üç bin liradan oturuyor. Bak kanunlar ev sahibine nasıl zulmediyor, kiracıyı nasıl koruyor. Borçluyu koruyor, alacaklıya gavur evladı muamelesi yapıyor. Bir buçuk ayda gerekçeli karar yazılmasını bekledik. üç bin liradan oturmaya devam etti. Bir buçuk ay sonra da istinafa gitti. İstinafa gitmek ne demek? Yani mahkemenin verdiği bu kararı ben hatalı buluyorum. Ey adalet, buna bir de üst mahkeme baksın demek. Yani kanun ona istinafa gitme hakkını vermiş. Geçen her zaman benim cebimden geçiyor, beni düşünen kimse yok. Çünkü o üç bin liradan oturmaya devam ettiği için bedavadan oturuyor. Kazandığı her gün onun yanına kar kalıyor. İstinafa gitti. İstinaf da iki sene sürüyormuş. Hala istinafta ve bizimki hala bedavadan oturmaya devam ediyor. Böyle olunca zannetmeyin ki hukukta yazan bir hak tahakkuk ediyor, etmiyor. Benim şeklimde görüldüğü gibi maalesef zulme devam ediyor. Kiracım hala bedavadan oturmaya devam ediyor. Tahliye kararı çıktığı halde evimden çıkmıyor. Ve hukuk buna göz yumuyor.
Peki geçen bu günlerin benim cebimden geçen her ay, her ay cebimden on iki on üç bin lirayı çalan bu kiracının ben, benim o üzerimde olan hakkını kim bana verecek? Hukuk mu verecek? Hukukun umurunda bile değil. Yani demem o demek ki işiniz mahkemeye kaldıysa maalesef diyorum, maalesef hukukumuz işlemiyor, mahkeme işlemiyor, netice vermiyor. Netice verene kadar üç sene geçecek. üç sene boyunca o bedavadan evimde oturmaya devam edecek. Bana verdiği zarar yanında kar kalacak. Benim zararımı kim ödeyecek? Hukuk niye beni korumuyor? Hani hukuk tarafsız olacaktı. Bal gibi taraf tutuyor. Hukuk ev sahibi kiracı davasında ne olursa olsun kiracıyı koruyor. Peki kiracı insafsız olamaz mı? Vicdansız olamaz mı? Fırsatçı olamaz mı? Bak ben bir emekliyim. Oradan gelecek paraya ihtiyacım var. O evin emlak vergilerini ödeyemiyorum. Arabam arızalı, tamir ettiremiyorum. altı aydır garajda yatıyor. Bunların hesabını kim verecek? Lafa geldim mi adalet var, hukuk var. Ev sahibinin de böyle bir hakkı var. Tatbikata geldim mi bir sene boyunca mahkemeyi beklersin. Bir sene, bir sene sonunda mahkeme neticelerini kazanırsın, iş gene bitmiyor. Bu sefer o istinafa gidiyor. İstinaf da iki sene sürüyor. Yani toplam sen bugün kendi evime taşınmak istiyorum diye dava açsan üç sene boyunca bekleyeceksin. Hukuk mu bu? Adalet mi bu? İnsaf diyorum, insaf. Ben bu vatanın evladı değil miyim? Ben vatandaş değil miyim? Benim suçum ne? Benim suçum ne? Ev alıp kiraya vermek suç mudur bu memlekette? Kanunlarımız diyor ki ev alma, kiraya verme. Peki ben evi almasam, kiraya vermesem o adam nerede oturacak? Çadırda mı kalacak? Buna cevap ne?